Güzel, semizotu çok güzel bak.
Dur ben şundan alacağım şimdi. Güzel ama sarımsağı çok.
Yok be, iyi o.
Yok yok ben daha güzel yapıyorum. Sen bundan yedin mi?
Ezme de al, ezme bak, ezme.
Tuzsuz. Hı, güzel.
Ya Nurettin, senin için dediler ki yolunu buldu. Ama bu kadarını da beklemiyordum doğrusu vallahi ya. İyi yere kapak atmışsın, helal olsun vallahi.
Yani yolunu buldu derken ben yolumu falan bulmadım Salih. Ben sadece çalıştım, çabaladım. Öyle aileden, atadan kalan bir mal mülk de yok. Ne yaptıysam dişimle tırnağımla yaptım. Yani bunu en iyi senin biliyor olman gerek. Yapma.
Ya oğlum, sen yaşlandıkça alıngan olmuşsun. Şaka yapıyorum ya.
Ay tamam.
Ya oteller böyle han hamam. Benim arkadaşıma yakışır. Helal hoş olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Mersi.
Ana yemekler de geldi. Ver ver. Hı. Hı.
Estetik mi? Dolgu mu?
Anlamadım.
Burnunuz. Estetik mi dolgu mu?
Hiçbiri. Niye sordunuz?
Hadi hadi yeme beni. Bu kadar muntazam bir burun doğuştan geliyor olamaz değil mi?
Emel Hanımcığım niye sizi yiyeyim? Estetik olsa söylerim. Sonuçta ayıp değil, değil mi?
Ay ne ayıp ayol. Artık estetik yaptırmayanlara ayıp diyorlar değil mi? Maşallah. Boyunuz da pek uzun.
Evet öyle. Ama estetik değil, orijinal boyum.
Bu çok iyi espri. Çok zekice. Çok mantıklı, çok iyi.
İyi, güzel.
<laughs> Bu ara yani uzun boy bel ağrısı yapıyor.
Benim bir sorunum yok çok şükür.
Hadi hadi inkar etme. Baksana sen daha bu yaşta böyle öne doğru bükülmeye başlamışsın ayol. Hı?
Aşkım Allah aşkına şu yemek bitene kadar sabret, ben de şaşkınlıkla izliyorum yani ne olmuş bunlara diye.
Tamam canım tamam, sıkıntı yok.
Ah. Ah. Çarptı bu da. <laughs> Gördünüz değil mi? Gördünüz tabii. <laughs> Gördünüz. Bu da Salih'imin bana tatil hediyesi biliyor musunuz? Yani ayıptır söylemesi tatilde İtalya'daydık. Ay ben böyle antik mantik kent gezmeyi hiç sevmiyorum. Böyle vitrinleri gezerken bunu gördüm ben aşık oldum biliyor musunuz? Sonra bir baktım aa gidip almış.
Aldım.
Yemin ediyorum kocam diye demiyorum. Eşi benzeri yok. Yok.
Yok yok. Öyle. <laughs> Güle güle kullan, çok güzel olmuş. Ee Salih, sen inşaat işi yapıyordun, ne oldu? Ne yaptın?
Sarmadı beni o iş, bıraktım. Tekstil sektöründeyim şimdi.
E güzel. Nerede fabrika?
Şeyde, Merter'de.
Merter'de mi?
Ha.
E benim fabrika da Merter'de. Niye haber vermiyorsun hiç?
Ben pek uğramıyorum fabrikaya ya. Artık iş hayatı sıkıcı geliyor.
Ee tabii boyun kadar evladın oldu artık. O işlerle Can ilgileniyor değil mi Can? Ha Can?
Ha. Yok ya. Nurettin amca öyle benim işle güçle falan çok alakam yok. Takılıyorum ben böyle işte, ne yapayım?
Yok canım, sen öyle dediğine bakma onun ya. Ya çok çalışkan, azimli, tuttuğunu koparan çocuktur. Çok saygılıdır. İyidir yani.
Belli belli anladım. <laughs> Ne güzel ne güzel.
Öyle öyle, her şey tamam. Bir şey eksik, o da böyle iyi bir aile kızı bulup evlenmesi.
Hadi inşallah kısmet diyelim hayırlısıyla.
Senin dünya güzeli bir kızın vardı Nurettin. Nerede?
Ha, o burada staj yapıyor, çalışıyor. Turizm ve otelcilik okuyor.
Oh, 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 oh. Maşallah maşallah yemin ediyorum. Yani babasının işini devralacak öyle mi? Ailenin de tek kızı, hanlar, hamamlar her şey ona kalacak. Maşallah.
Oh oh oh. <laughs> Tam bir patroniçe.
Hah geldi. Geldi dünya güzeli.
Baba.
Gelsene kızım, otursana gel.
Ay yok, oturmayayım ben. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Nasılsın Alize? İyi misin?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim.
Hatırlamadın mı Salih amcanlar?
Ee, aa hatırladım hatırladım. Senin e, okuldan arkadaşındı değil mi?
Heh, doğru.
Merhaba ben Can. Hoş geldin.
Merhaba Alize, ben de memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Oturmaz mısın? Ayakta kaldın ya. Gel böyle otur lütfen.
Doğru söylüyor. Gel otur. Bak konuşursunuz, tanışırsınız, kaynaşırsınız. Görüşürsünüz belki ileride.
Yani.
Otur otur.
Evet evet. Gel.
Yok, benim hiç vaktim yok. Zaten ben eve geçeceğim.
Tamam babacığım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Serkan.
Hoş buldum.
İyi akşamlar. Delikanlı kim?
Ee, Serkan benim eşim olur kendisi.
Eşim mi? Nasıl ya? Ne demek eşin olur? Ha?
Aa. Aa. Kızını evlendirmişsin. Haberimiz yok. Alacağın olsun vallahi ya. Ne iş yapıyor delikanlı?
Tamirciyim.
Tamirci mi? Yok artık. Ya tamirci ne? Siz ciddi misiniz? Ha?
Serkan motor ustası. Ayrıca mesleğinde de en iyisi.
Bir saniye, bir saniye. Ya birisi çıkıp şaka yaptık falan diyecek diye bekliyorum da. Kimse hiçbir şey söylemiyor. Siz baya baya ciddisiniz, evlisiniz yani.
Hayırdır koç? Niye bu kadar sarsıldın sana? Bir sıkıntın mı var? Sıcak mı çarptı seni?
Yo, niye ki? Ne oldu yani?
Alık alık bakıyorsun. Özellikle de karıma bakıyorsun. Şuursuz şuursuz laflar ediyorsun. Hı? Ondan yani.
Ha, sen beni tehdit ediyorsun yani öyle mi?
Yok. Tehdit değil. Tehdit olsa anlardın.
Serkan, e, kavga çıkmayacak değil mi?
Yok ya, konuşuyoruz biz.
Nurettin, gerçek mi bu ya? Sen kızını bir tamirciye mi verdin?
Beni kimsenin kimseye verdiği yok Salih amcacığım. Ben gayet kendi kararım ve özgür irademle evlendim. Kocamla.